Gökçenin Yemek Tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere babaannemden getirdiğim 50 yıllık kitapta bulduğum çok güzel bir tarifi yapacağım. Damalı turta yapıyoruz. Hem çok güzel hem çok pratik hem de görseliyle herkesin beğeneceği bir lezzet olacak. Tarifimizi aşama aşama başlatacağız. Önce kabımıza 100 gram tereyağını alalım. Tahta kaşıkla güzelce tereyağımızı ezelim. İyice krem kıvamını getirelim. İçine yarım su bardağı şeker ekleyelim. İkisini tamamen özdeşleştirelim. Karışımımızı kenara alalım. Daha sonra başka bir kabın içerisine 4 adet yumurta sarısını alalım ve 1 su bardağından 2 parmak eksik kadar şekeri mikser yardımıyla güzelce çırpalım. Önce mikserin düşük ayarını kullandım. Daha sonra yavaş yavaş yüksek ayarında çırpmaya devam ettim. Yumurta sarılarımızı da güzelce çırptık. Başka bir kabın içerisinde yine aynı 4 adet yumurta sarımızın beyazını çırpalım bu sefer. Köpük köpük bir kıvam alana kadar çırpma işlemine devam ettireceğiz. Daha sonra başta tereyağlı şekerli karışımımızın içerisine yumurtalı karışımımızı dökelim. Güzelce karıştırmaya devam edelim. Her defasında düşük ayarla başlayıp yüksek ayara doğru devam ettim. 1 su bardağı ılık süt ekleyelim. Yumurta beyazlarımızı da içine ekleyelim. Spatula yardımıyla hafifçe karıştırıyorum söndürmemek için. Yavaş yavaş unumuzu ekleyeceğiz. Toplamda 2 su bardağı un kullandım. 2 paket vanilya ve 2 paket kabartma tozu. Önce 1 su bardağı unu döktüm. Daha sonra ikincisini de ekleyeceğim. Yine hafifçe spatula ile karıştırıyorum. Ve mikserle karıştırmaya devam ediyorum.
Karışımımız hafif akışkan bir kıvamda olacak. İki eşit parçaya bölelim. Bir kısmını kakaolu yapacağız. O yüzden 2 yemek kaşığı kakao ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Ve kakao koyulaştıracağı için de 2 yemek kaşığı süt daha ekledim içerisine. Yine aynı şekilde akışkan bir kıvam elde edene kadar karıştırdım. Şimdi asıl püf noktasına geldik. Büyük boy bir kek kalıbını yağlı kağıdı yağlayıp yapıştırdım. Ve sırasıyla bir sade bir kakaolu olan karışımdan üzerine kaşıklar yardımıyla dökmeye başladım. Bu şekilde bütün kalıbı kaplayacağım. Aynı şekilde ikinci katı da üzerinden geçiyorum. Üzerini spatula yardımıyla düzleştiriyorum. Tezgaha ya da masaya hafifçe vurdum. Daha sonra 150 derecede önceden ısıtılmış fırında alt üst fanlı ayarda 25-30 dakika kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Fırından çıktı artık damalı turtamız, tamamen soğudu da. Asıl şeklini vereceğimiz kısma geldik. Kek kalıbının ölçüsünde bir yağlı kağıdı kesiyorum. Altına koydum kalıbın. Aşağı yukarı aynı büyüklükte oldular. Daha sonra rastgele kareler elde ediyorum üzerinden. Hemen hemen aynı büyüklükte kareler elde etmeye çalıştım.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Daha sonra birini boş, birini işaretlemiş olacak şekilde üzerine çarpı işareti koyuyorum.
Things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.
Ve çarpı işaretiyle açtığım kısımları makas yardımıyla kesip çıkartacağım.
I've changed for the better this time. I thought
Böylece kalıbımızı çıkartmış oluyoruz.
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.
Turtamızı kalıptan çıkardık. Bıçak yardımıyla iki eşit parçaya bölüyorum.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will Okay, I move on each and every day. The past is where it stays.
İçi de böyle harika görünüyor. Alt kısmını da bir tabağa yerleştiriyorum. Daha sonra altından yağlı kağıdı da çıkartacağım. Ve süsleme kısmına geçtik. Daha kolay rendeleyebilmek için buzdolabında beklettiğim bir adet tablet çikolatayı rendeliyorum. Daha sonra 2 adet muzu doğradım.
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in.
Ve krem şanti yapımına geçiyoruz. Arkasındaki tarife uygun olacak şekilde 1 su bardağı sütün içerisine 1 paket krem şantiyi döktüm. Mikser yardımıyla güzelce karıştırdım.
Take what comes and goes, and ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Şimdi hepsini birleştirme zamanına geldik. Tabanımızın alt katına krem şantimizi sürelim.
I move on each and
Üzerine muz parçalarını yerleştirelim.
past is where it stays. Way back a year ago.
Üst katını kapatalım. Yine aynı şekilde onu da krem şanti ile düzeltelim. Ve hazırlamış olduğumuz yağlı kağıt parçasını üst kısma koyduk. Çok hafifçe bastırdım. Açık kalan pencerelerin içerisine rendelediğimiz çikolatalardan serpelim. Böylece şeklini almış olacak.
Way back a year
Şeklinin bozulmaması için yavaşça çıkartıyorum yağlı kağıdı. Ve artan krem şantimizi bir sıkma torbasına doldurdum. Kenarlarını süslemek için kullanıyorum. Artık tamamen hazır turtamız. İçi dışı harika görünüyor gerçekten de. Tam misafir sofralarına yakışacak çok lezzetli bir tatlı oluyor. Hem çok şık hem çok bereketli.
Tarifimizi buraya kadar izleyip beğendiyseniz bizlere yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bizleri Gökçenin Yemek Tarifleri adıyla TikTok ve Instagram hesaplarımız üzerinden de takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bizleri beğenebilirsiniz. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.